Selamünaleyküm değerli abilerim, kanalımıza hoş geldiniz. Çarşamba günü akşam saat dokuzda mezatımız vardır. İlk önce bir bilgilendireyim. Kıymetli abilerimiz, yine çıkartacağımız kuşlardan boz perçemli erkeğimiz, yine boz benekli dişimiz. Yani sınıf kuşlar gördüğünüz gibi. Erkeği alan abimiz uçursun, dişisini de uçurabilir, erkeğini de uçurabilir. Özellikle de erkek çok felaket. Yani harbi Rambo savaşçı bir kuş. Erkeğe de şöyle bir bakın abi. Böyle bir takım. Gördüğünüz gibi kuşlar yukarıdan alsa emsalsiz, hatasız kuşlar. Allah nasip ederse çarşamba günü akşam görüşmek üzere kıymetli abilerim. Çarşamba günü saat dokuzda YouTube kanalımızda mezatımız vardır. Abone olarak, bildirimleri açarak bizleri takip edebilirsiniz. Allah'ın izniyle güzel kuşlar çıkartıyoruz. Çıkartmaya da devam edeceğiz. Yani biz bu işe gönül vermişiz. İyisini çıkartacağız diye. İlla ki on parmağın onu bir değil ama illa ki onda sekizi muhakkak full artı fulldür abi. Öyle anlatayım. İnşallah çarşamba günü saat dokuzda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Yine uçuruculara özel, besleyicilere özel güzel kuşlar çıkartacağım. Herkesin işi gücü rast gelsin kıymetli abilerim. Hayırlı akşamlar diliyorum.